Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Örnek kişiliği ve yönlendiriciliği. İnsanın hareketleri, yaptıkları ve terk ettiklerinin aklının göstergesi, kalbinin marifetinin anahtarıdır. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'unun kızı, müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını en iyi bilen, onun halini en incelikli anlatan kişidir. Çünkü uyurken, uyanıkken, sağlıklı ya da hastayken, hoşnut ya da kızgın iken ona pek yakındı. Müminlerin anası Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam ne çirkin bir söz söyler veya çirkin bir söz söyler veya çirkin bir iş yapar. Ne de bunu ya çabalardı, ne de buna çabalardı. Yani ne çirkin iş yapar, ne çirkin işi severdi. Çarşı pazarlarda yüksek sesle bağırıp çağırmaz, kötülüğe kötülükle karşılık vermez, affedip bağışlardı. Bu hadisi İmam Ahmed rivayet etmiştir. İşte ilahi bir rahmet ve büyük bir nimet olan ümmetinin peygamberinin ahlakı bu idi. Torunu El-Hüseyin radıyallahu teala an şu sözleriyle onu örnek ahlakını kısmen de olsa anlatmaktadır. Ben babama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oturup kalktığı kimselere karşı nasıl davrandığına dair soru sordum. Şu cevabı verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daima güler yüzlüydü, yumuşak huyluydu ve başkalarına karşı sert davranmayan birisiydi. Kaba, haşin, bağırıp çağıran bir kişi olmadığı gibi ne ayıplar ne cimrilik ederdi. Hoşuna gitmeyen şeyi görmezlikten gelir, ondan bir şey ümit edeni ümitsizliğe düşürmez, beklentisini boşa çıkarmazdı. Kendi nefsiyle ilgili olarak üç şeyi terk etmişti. Riyakarlık, çoğa talip olmak ve kendisini ilgilendirmeyen şeyler. İnsanlar hakkında şu üç hususu terk etmişti. Kimseyi yermez, kimseyi ayıplamaz, kimsenin kusurunu araştırmazdı. Ya biz ümmeti Sevap elde etmeyi ümit etmediği hiçbir hususta konuşmazdı. Konuştuğu zaman birlikte oturanlar sanki başlarının üzerinde kuş varmış gibi hareketsiz durur, başlarını önlerine eğerlerdi. O susunca konuşurlardı. Yanında biri diğerinin sözünü kesmezdi. Konuşanın sözlerini bitirinceye kadar dinlerdi. Konuşanlar arasında konuşmaya ilk başlayanı dinlerdi. Güldükleri şeylere de o kadar, güldükleri şeylere de o güler, hayret edip şaşırdıkları şeye de o da hayret ederdi. Yabancı kimsenin konuşmasındaki ve soru sormasındaki kabalığına tahammül ederdi. Hatta ashabı bu bedevilerin gelmelerini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bilmedikleri hususlara dair soru sormalarını isterlerdi. İhtiyaç sahibinin birinin bir şey istediği görürseniz ona yardımcı olun buyururdu. Kendisine bir iyilik yaptığı için karşılık vermek maksadıyla öven kimse dışındakilerin övgüleri kabul etmezdi. Kimsenin sözünü haddi aşmadıkça kesmezdi. Eğer haddi aşarsa sözünü kesmesini söyleyerek ya da kalkıp giderek konuşmasını keserdi. Bu hadisi Tirmizi rivayet etmiştir. Bu ümmetin peygamberinin ardı arkasına sıralanan bu güzel hasletleri ve karakteri üzerinde düşünelim. Biz de bunların bir ucundan onlara sahip olmak gayesiyle tutunalım. Ve bundan pay sahibi olmak için kendimize gereken mücadeleyi verelim. Çünkü bütün hayırlar bundandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örneklerinden birisi de meclisinde oturanlara dinlerini öğretmesiydi. Şu buyruğu bu kabildendir. Her kim Allah'ın dışında ona bir eş koşarak ölürse cehenneme girer buyurdu. Bu hadisi Buhari rivayet etmiştir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu buyruğu da öyledir. Müslüman, Müslümanların dilinden ve elinden zarar görmediği kimse, muhacir de Allah'ın yasaklarından uzak duran kimsedir. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kabilden olmak üzere şöyle buyurdu.
Karanlıklarda mescitlere yürüyenlere kıyamet gününde eksiksiz bir nura sahip olacakları müjdesini veriniz. Bu hadisi Tirmizi ve Ebu Davud rivayet etmiştir. Bir başka hadiste şöyle buyurmaktadır. Müşriklerle mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle cihad edin. Ebu Davud bu hadisi rivayet etmiştir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kul bazen iyice düşünmeden bir söz söyler de o söylediği söz sebebiyle doğu ile batı arasındaki uzaklıktan daha fazla bir mesafe boyunca cehennemde aşağıya düşer. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Bir başka hadiste ise şöyle buyurmaktadır. Ben lanet okuyan birisi olarak gönderilmedim. Rahmet olarak gönderildim. Bu hadisi de Müslim rivayet etmiştir. Ömer radıyallahu anh'dan rivayetine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Hristiyanların Meryem oğlunu tazimde aşırı gittikleri gibi siz de beni tazimde aşırı gitmeyin. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Buradaki tazim diye tercüme edilen ittira övgüde haddi aşmak demektir. Cündüb bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i vefatında 5 gün önce şöyle buyururken dinledim. Benim aranızda bir halimin, can dostumun, bir halilimin, can dostumun bulunmasından uzak olduğumu Allah'a bildiriyorum. Çünkü şüphesiz Allah beni halil edinmiş bulunmaktadır. Tıpkı İbrahim'i halil edindiği gibi eğer ümmetim arasında birisini halil edinseydim, Ebu Bekir'i halil edinecektim. Dikkat edin. Sizden öncekiler peygamberlerinin ve salihlerinin kabirlerini mescid ediniyorlardı. Dikkat edin, kabirleri mescid edinmeyin. Ben size bu işi yasaklıyorum. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Buna göre içinde kabir ya da kabirler bulunan mescitlerde namaz kılmak şirke götüren bir yoldur ve asla caiz değildir. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.